Coldwell Banker. Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa.
Beni unuttun sanmıştım.
Bir de baktım ki işte orada, orada. Anladım ki çok yanılmışım.
Beni seviyormuş oysa.
Onun sesi, ta kendisi.
Geri gelmiş demek.
Sensiz diyor,
Yaşanmıyor.
İş bu olsa gerek.
Karanlıkta
Elimde bir çiçek.
Bizi arıyor, bizi soruyor. Hayırdır inşallah. Hey!
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa.
Uzun desem uzun değil, bir yol var önümde.
Yeşil desem yeşil değil,
Mavi bir elbise.
Gümüş desem gümüş değil, altın bir elbise.
Bana bakıyor, gülümsüyor. Hayırdır inşallah. Hey!
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa. Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa.
2015
Bizim
Yılımız olacak. Coldwell Banker.
Coldwell Banker.